Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca'ya hoş geldiniz. Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün e, A Y T e, sınavı yapıldı. iki bin yirmi A Y T sınavı yapıldı. A Y T iki bin yirmi A Y T Edebiyat değerlendirmesi ve soru çözümlerini kısa bir şekilde arkadaşlar e, açıklayarak, cevaplarını da vererek, size soruları hatırlatarak çözümünü yapacağım. Hemen birinci sorumuzdan hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu sorulara başlamadan önce şunu ta, e, söylemek istiyorum. Özellikle iki bin yirmi bir tayfa bu videoyu izliyorsa onlara seslenmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, sorular arkadaşlar e, edebiyatta yüzde yüz ezber devri bitmiştir. Son iki üç yıldır sorulduğu soru şekliyle konuşuyorum özellikle. Çünkü bilgi artı yüzde kırk bilgi, yani ezberlik kısmı, yüzde otuz yüzde kırklık bilgi kısmı arkadaşlar uygulamalı istiyor. Yani yüzde altmış uygulamalı. Öğrendiğiniz bilgilerin, mesela nutuk diyelim. Öğrendiğin nutun uygulamasını yapabiliyor musun? Karşına bir şiir çıktığı zaman onun garip şiiri olduğunu veya ikinci yeni şiir olduğunu tespit edebiliyor musun? Bunları soruyorlar. Veya işte divan edebiyatından bir parça anlatılıyor. Oradaki verilen şiir örneğini tespit edebiliyor musun? Hangi nazım biçimine ait olduğunu tespit edebiliyor musun? Yani tamamen bir devir kapanmıştır bence arkadaşlar. Sivri Hoca e, yorumuyla söylüyorum bunu. Bundan dolayı edebiyat öğretmenler tarafından da bu tarzda anlatılmalı ve öğrenciler de bu tarzda öğrenmelidir. Birinci sorumuza geçiyorum bu bilgiyi verdikten sonra. Günümüz dünyasında davranış biçimleri diye başlıyor sorumuz arkadaşlar. üç tane boşluğumuz var. Orada zaten davranış biçimleri dediğiniz zaman D şıkkını, hani soru çözme tekniğini de öğreteyim. Biçimleri sadece D'de var. Bununla devam eden e, diğer arkadaşlar gece ve gündüz gibi ifadesiyle devam eden e, cevabımız e, D seçeneği. İkinci soru Hamlet'le başlıyor arkadaşlar. E, Hamlet'in e, işte değişik zamanlarda okunması ve yorumlanmasından bahsediyor. Bundan dolayı cevabımız B. Yani bireysel tecrübelerin artması anlamı çeşitlendirmiştir. Yani hangi dönemde okuduysanız yaşınıza göre e, o eseri yorumlamışsınız diyor. üç. Eski bir Hint yaratılış mitine göre arkadaşlar e, tam başlıyor. Yani e, üçüncü sorumuz. Burada da e, cevabımız C seçeneği, evrenin nasıl oluştuğunu çağlara göre farklılık göstermesini yorumluyor arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü soruda yanlış önermeler altı çiziye ilgili yanlış önermeler anlatıyor. Bilim e, tarihiyle başlıyor soru. Yanlış önermelere e, ile ilgili arkadaşlar e, hangisi söylenebilir diyor. Cevabımız E seçeneği, fikirlerin olgunlaşması ve değer kazanmasına önemli rol oynamıştır ifadesi yanlış önermelerle ilgili çıkarabilecek yargı olarak karşımıza çıkıyor. Beşinci sorumuz bilim kurgu e, ifadesiyle başlıyor.
E, işte Jules Verne'den e, bahsediyor. Cevabımız D seçeneği, türün sinema yapımlarında edebi örneklerde daha fazla ilgi görmesi e, seçeneği arkadaşlar cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. Altıncı soru, e, Gulçkun diye başlayan davranışlarıyla göstermek istediği e, aşağıdakilerden hangisidir e, diyor. Cevap arkadaşlar e, C seçeneği. E, işte sanatın sürekliliği ve gelenekten beslendiği derken e, C seçeneğimiz oluyor. Arkadaşlar e, bu şekilde altı tane e, sorumuz e, T Y T ile ilgiliydi. Asıl edebiyat soruları burada başlıyor. T Y T ile ilgili olan kısımlar. Ee, edebi sanatlardan en çok öğrencilerin zorlandığı soru bunun altı çizilmiş. Sevri Hıraman e, diye veriliyor. Sevri Hıraman dediği arkadaşlar işte vermez selam o Servi Hıraman gelir geçer derken burada e, sevgilisini yani Sevri Hıraman salınarak yürüyen sevgili anlamında bir benzetme yapmış ama sevgili yok. Bundan dolayı istiare var. Çok zorlandı öğrenciler. Çünkü edebi sanatlarda Osmanlıca yani e, divan edebiyatı örneklerine öğrenci kardeşlerimiz alışık değil. Ama divan edebiyatına üç dört üç yıldır arkadaşlar ağırlık veriliyor. dört ya da beş soru geliyor. Dediğim gibi bu edebi sanatlara da yansımış. Şiir bilgisinden de geliyor. sekizinci soru arkadaşlar şiir bilgisi sorusu. Zannetme ki güldür diye başlıyor üç mısra. Sonra içmişti Fuzuli ile devam ediyor. İçerik yönünden epik şiir niteliği taşır. Burada epik şiir e, özelliği bu şiirlerde yok. Bundan dolayı cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Benim yarim yine şiir bilgisi sorusu. Benim yarimle başlıyor. Dört, e, birin, birinci dörtlük. İkinci dörtlükte Çağır Karacaoğlan'la başlıyor. Burada da arkadaşlar e, şiir bilgisi genel soruları. Ben sınavdan önce hazırladığım sorularda bu tarzda sorular vardı. Çapraz kafiye arkadaşlar söylenemez diyor. E, çapraz kafiye yoktur. Cevap D seçeneği. Onuncu soru da şiir bilgisi sorusu ama divan edebiyatıyla bağlantılı ve diğerleriyle bağlantılı bir soru. Halk edebiyatıyla da bağlantılı. Denizde balığa e, rızkının verirsin. Hakimi e, Razık'ı Rahman Hüdaya diye devam ediyor. Arkadaşlar cevap hangisi yoktur diyor. Naat örneğine girmiyor bu verdiği. Cevabımız B seçeneği. on birinci soru. Eser adı ve özelliği verilmiş burada. üç tane özelliği verilmiş ama beş eser var. İşte ilk İslami eserler sorusu bu arkadaşlar. İşte cevabımız C seçeneği, yani iki numara Muhakemetül Lugateyn ve üç Atabetül Hakaik hakkında bilgi yok. İşte Divan-ı Hikmet hakkında bilgi var. Ee, ondan sonra Dede Korkut hakkında bilgi var. Divan-ı Lugati Divan-ı Lügat-ı Türk ad hakkında bilgi var. Cevabımız C seçeneği. on ikinci soru. E, edepli ol can isen derken burada arkadaşlar halk edebiyatında nutuk örneği bu. Yani tarikata yeni girmiş e, kişilere tarikatın adab muaşeretini ya da kurallarını öğretmek için yazılan şiirlerdir. Edepli ol can isen diye başlıyor. Nutuk örneğidir. Cevabımız A seçeneği. on üçe geçtik. İslamiyet öncesi Türk destanlarından biridir. Çok klasik bir soru olmuş. Destanlarından biridir demiş. Diğerleri İslami dönem Türk destanları aşağı. Cengiz Han destanı, işte Köroğlu falan var. Bozkurt destanı İslamiyet öncesi Türk destanlarındandır arkadaşlar. E, diyoruz. Cevap Edirne. on dört. Batıl isteği haktan ayrıldım. Bu e, divan edebiyatında arkadaşlar beyitler verilmiş. Yani üç e, tane be, e, beyitimiz var. E, bunlar mesnevi nazım biçimi, biçimiyle yazılmış beyitler yani işte. Harname, Şikayetne, Mantukut Tayr. Hangi bu beyitler hangi mesneviyi örneklendirmektedir? İşte batıl isteği haktan ayrıldım, e, boynuz umdum, kulaktan ayrıldım. Şeyhinin meşhur arkadaşlar Harnamesi, diğer adıyla Eşekname. Biliyorsunuz kendisine verilen tımarı alamıyor. Tımar sahiplerinden bir güzel bir dayak yiyor. Dayak yedikten sonra arkadaşlar bu işte eleştiri tarzındaki eserini kaleme alıyor. yüz yirmi altı beyitten oluşmaktadır. Çok etkili bir mesnevidir. İşte oradan boynuz umdum, kulaktan ayrıldı derken öküz de eşe-, eşeğin hikayesini anlatan bir eserdir bu. Bundan dolayı da eşekname de denebiliyor Türkçe karşılığı olarak. Cevabımız A seçeneği. on beşe geçtik. Ayraç içinde terimle uyuşmamaktadır. Yine divan edebiyatı devam ediyor. Klasik işte hicviye tuyu, Müstezat Fahriye'nin bilgileri verilmiş. Murabba için şu demiş, yanlış bilgi istiyor bizden. Uyuşmamaktadır diyor çünkü. Yanlış bilgi ne arkadaşlar? Murabba işte aynı beyit aynı kafiyede olan nazım biçimi olarak veriyor. Divan edebiyatının en uzun nazım şeklidir. Bu da arkadaşlar murabbanın yerine gelecek cevap mesnevi olacaktı. Tamam mı? Cevabımız E seçeneği. on altı. Kanuni'ye sunduğu şiirler ve ölümüyle ilgili yazdığı mersiye demiş. Arkadaşlar e, burada da e, Kanuni e, döneminde yaşayan Baki, Kanuni Mersiyesi var biliyorsunuz meşhur. Onu yazıyor. Kanuni Mersiyesinden dolayı Baki'dir cevabımız. on yedi. Hikemi tarzın kurucusu kabul edilen şair arkadaşlar özellikle oğullarına öğüt veriyormuş gibi gözükerek o dönemin yöneticilerine öğüt vermek için yazdığı kitapla e, eser, mesneviler var. Hikemi öğretici şiirlerdir. Hikemi tarzın kurucusu arkadaşlar en önemli örneği Nabi'dir. Tamam mı? E seçeneği karşımıza e, çıkıyor.
on sekize geçtiğimiz zaman Felatun Bey ile Rakım Efendi yanlış batılılaşma anlatılıyor burada. Ama aşağıdakilerin hangi e, şiir vermiş arkadaşlar? E, hepsinde, şıkların hepsinde şiir var. Hangisinde yanlış batılılaşma anlatılmıştır bu şiirde demeye çalışıyor. Çok enteresan bir soru dedim ya, yorum istiyor arkadaşlar. Kısacık bilgiler, yani e, küçük küçük bilgilerle e, yorumlamanızı istiyor. Onun için uygulamalı artık dersler anlatılması gerekiyor. Yorgan döşek deme satar diyor. İşte tiyatroda loca tutar. Hani ayranı yok içmeye atla gider e, diyor ya, devamı var arkadaşlar. Onun gibi yanlış batılılaşmayı anlatan cevabımız B seçeneği. on dokuzuncu sorumuz Servet-i Fünun döneminde arkadaşlar e, işte talimi e, ha, e, bir hikaye var burada. Hangisi söylenemez diyor. İşte bir araştırmacının Servet-i Fünun döneminde neyi söyleyemeyeceğinden bahsediyor. Servet-i Fünun döneminde yaşamışsa talimi edebiyat arkadaşlar e, çok bilen çok yanı Recaizade, e, Sahra Abdülhamit Tarhan, e, bunlar Servet-i Fünun dönemi e, sanatçıların eserleri değildir. Yani Tanzimat dönemidir burası. Bundan dolayı söylenemez derken cevap C seçeneği olacak. yirmi. Ahmet Haşim ve Orhan Veli e, şiir karşılaştırması yapıyor. Onları karşılıklı konuşturuyor arkadaşlar. E, Ahmet Haşim işte nazımdan e, ritmi ve şekli atarsan geriye hiçbir şey kalmaz diyor. Hemen e, cevap veriyor işte Orhan Veli'de anlam kalır, e, doğal bir söyleyiş derken A seçeneğimiz cevap olarak karşımıza çıkmaktadır. Geçtik arkadaşlar yirmi birinci soru. on dokuzuncu yüzyılın hangisi? üç dört tane boşluğumuz var ama divan e, bu milli edebiyat sorusudur arkadaşlar. Sanatçılar işte Tevfik Fikret, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ahmet Haşim, Mehmet Akif Ersoy ama daha ağırlıklı olarak milli edebiyat olarak karşımıza çıkıyor. Milli Edebiyatın bağımsız sanatçısı hangisi getirilemez diyor. Buraya arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'u getiremiyoruz. Cevap D seçeneği. yirmi ikinci soru Beyazıt Havuzu'nunla başlayan bir sorumuz. Bu arkadaşlar Cumhuriyet'in, Cumhuriyet dönemi edebiyatının tek sorusu bu diye, yani şeyleri, garip akımını, Ahmet Haşimleri hani en önemli tek sorusu diyebileceğim bir ifade bu. Burada arkadaşlar işte bilinç akışı, iç içe girmiş ifade, iç içe geçtiği anlatıma sahiptir diyor. Hangisi söylenemez diyor. Bu parça ile ilgili bir parçamız var. Burada bilinç akışı tekniği arkadaşlar aktarıldığı söylenemiyor. Cevabımız C seçeneği oluyor. Ee, geçtik yirmi üç. Garip şiirine örnek gösterilemez. Güzel şiir, e, sorulardan. Yine yoruma dayalı bakın. Gösterilemez diyor arkadaşlar. Burada garip şiiriyle ilgili dört tanesi günlük hayata uyuyor. Ama bu verdiği ikiz hayaletler gibi yürüdük e, de, dediği şiir arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Gezinti şiiridir ve hece ölçüsüyle yazılmıştır. E, heceleri saydığımız zaman da on bir hece çıkıyor. Tamam mı? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiiri, yani e, öz saf şiirin temsilcisidir. Garip şiirine örnek gösterilemez. Cevap E seçeneği oluyor. Son sorumuz arkadaşlar. E, edebi sanatlardan sonra öğrenci kardeşlerimiz, bugün öğrencilerin bana söylediğine göre konuşuyorum. En çok zorlandığı sorulardan bir tanesi bu. İşte boşluk bırakılmış iki yerde. Edebi akım diyor. Klasizmle ilgili burada eski, çok eski yazarlar, e, yazardan diyor bahsetmesi klasizm oluyor. İlk akımımız çünkü. Sonra arkadaşlar duygu, yürek var diyor. Romantizm de bunu temsil ediyor. E, cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. E, benim size tavsiyem arkadaşlar sorularla ilgili e, iki bin yirmi bir tayfa için özellikle bunu konuşuyorum. Bundan sonra edebiyata arkadaşlar bilgi artı, yani yüzde kırk oranında bilgi var. Ama bilgi artı yorum soruları, uygulama soruları, ben ona diyorum. Yorum da değil, uygulama soruları. Öğrendiğin bilgiyi uygulayabiliyor musun ya da karşına çıkan parçadan çıkarabiliyor musun? Ee, sizleri çok seviyorum. Ben yeni bir kanalım arkadaşlar. Önümüz seneye bomba gibi başlayacağız. Edebiyat da anlatmaya başlayacağım. Ee, dediğim gibi Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Ee, sınav için bütün kardeşlerime başarılar diliyor. E, e, geçmiş olsun diliyorum arkadaşlar. Ee, İnşallah istedikleri netleri ya da bölümleri yapmıştır. Görüşmek dileğiyle.